Ya ne bu sabah sabah telefon ya? Alo? Video saatime geldi. Tamam, hemen koşuyorum. <laughs> Burada. Bu ne? Ürün. Bakacağız şimdi. Evet, bugünkü videomuzda şöyle bir şey.
20 520 lira.
Ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde benim bir tane arkadaş vardı. Ormanda yaşayan. O getirmiş gibi gözüküyor. Şöyle koyalım. Lan pusula var. Şurada. İlginç. Hı. Kürek gibi bir şey. Burada herhalde bir soba açacağım. Bunun tam ne olduğunu anlayamadım ama balta gibi bir şey ama o kadar da sivri de değil. Bilmiyorum, ilginç bir şeye benziyor. Şimdi şunu galiba takacağız şuraya. Orada da ilk defa deniyorum. Yapalım, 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 yapalım. Bu arada maymun kendi memleketine gitti. Öyle birkaç haftalığına. Bilmiyorum, belki şaşırtabilir bizi. Şimdi ne bu?
Efendim?
Kılıç mı? Değildir ya kılıç.
Ha, gazete. Ama şimdi gazete 1 milibyte almıyor.
Çapa. He, çapa.
Bizde
Burası neye dönüyor?
8 milibyte civarında gazete.
Bir şey fark etmedi ama.
Vallahi eklenmiyordu efendim. Ben çok denedim. Ben çok denedim. 1 milibyte denedim.
Burada kürek şurası.
Kabul etmiyor hiçbir siteyi. Mecbur kaldı öyle yapıyorum.
Böyle bir kürek. Ve biraz aslında şu demiri biraz daha büyük, yani daha çok sıksalar aslında güzel olabilirdi.
Gazete de diğerleri Yok şuradan var Ama faaliyet aynı belli.
Ama yani biraz derin olması gerekiyordu. Anladınız siz.
Görünüyor ve farklı bir
Şimdi bir de bu tarafa doğru çevirelim bakalım. Bu sefer ne olacak? Ne oldu? Ha, kilitlendi.
Hı hı. 19 milibyte.
Anladım.
19 nolu şurada faaliyet kullanılması lazım. Diğerleriyle aynı olması lazım. Onun için verdim.
He. Bunu tabi böyle tutamayacağımız için böyle böyle.
8501 verilmiş, o yanlış.
Güzel, sağlam da. Güzel.
8 olacak.
Ha, şu çapa bir de iki özellikli. İkinci özelliğini de söyleyeceğim. Bir de o çadırların hani sabitleme çubukları oluyor ya, onun için delik açmak için. Yani normalde çapaların şurası şöyle olmaz. Şöyle koyup döndürüp öyle delik açıyor. Ve çapa. Şöyle. Yani ormanda tarım yapacak herhalde yapan kişi ama bilmiyorum. Ha, şimdi bir de çapayı sıkalım bakalım. Bu tarafaydı değil mi? Şöyle bu tarafadır. Ha, bu tarafaymış. Sıkalım, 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 sıkalım. Bu da öyle çapa. Böyle bir çapa bu da. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu arada bayağı küçülebiliyor. Mekanizmasını anladım galiba. Bu aşağı doğru iniyor. Bakın. Bu aşağı doğru iniyor. Farkı inşallah görebiliyorsunuzdur. Aşağı doğru iniyor. Ondan sonra böyle kalıyor. Hemen. Tamam. Şimdi bayağı küçülebiliyor. Şimdi o küçülmesini göstermeye çalışacağım. Şuradan çıkarabilirsem. Tut, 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 tut. Allah. Şimdi bayağı bir küçülebiliyor. Gösteriyorum. Aslında burada kamp eşyalarımı göstereceğim. Şöyle koyalım, biraz hızlı olayım. Çünkü bayağı bir kamp eşyam var. Bu arada bir şey fark etmiş olabilirsiniz. Şunu buradaydı normalde, buraya aldık. Böyle daha rahat eşyaları alabileyim diye. Bu bir kenarda dursun. Hoppa. Evet, ben eşyalarımı topladım. Bunu zaten tanıtmıştım. Burada yine kenarda dursun. Şimdi dürbün var. Burada şu an bayağı uzak gözüküyorsunuz. Ama şimdi yakın gözüküyorsunuz. Size kameradan gösterebilir miyim? Şöyle. Dur, kapattığım için. Evet, şöyle gözüküyor. Evet, böyle gözüküyor. Şimdi de öbür tarafını göstermeye çalışayım. Yine elimi kapattım.
Ha, birazcık gözüktü. Çok azıcık gözüktü. Olsun. Burada dürbünüm var. Ondan sonra burada güneş gözlüğü var. Evet, videonun sonuna kadar böyle duracağım. Niye bilmiyorum. Burada çok amaçlı düdük. Gerçekten bayağı amaçlı. Çok amaçlı. Bura yapamadım. Düdük var. Ondan sonra burada açamadım. Tamam. Burada da küçük küçük bir tane büyüteç var. Şöyle parmağımla örnek göstereyim. Kamerada belli olmuştur umarım. Ondan sonra bunda da pusula var. Başka? Ha, termometre var. Şöyle bir tane termometre. Bir dakika. Ondan sonra burada çakı. Kaşık. Yemek yemek için. Ondan sonra bunu kapatayım. Ben buna çatal dedim değil mi? Bu kaşık, bu çatal. <laughs> Yanlışlıkla buna çatal dedim. Kaşık. Ay, çatal işte. Çatal. Bu da yemek yemek için. Ondan sonra bir de bunun burada bir yerde bıçağı vardı. Burada bıçak var. Bunu sakince kapatacağım. Çünkü bıçak tehlikeli bir şey biliyorsunuz. Bunu galiba anneannemden almıştım. Ama tam hatırlamıyorum. Bir de bunun soda açacağı vardı. Bunu çıkarabilirsem. Bir çıkartıp geleyim ben bunu en iyisi. Uzun uğraşlar sonucunda çıkarmayı başardım. Büyük ihtimal uzun zamandır video çekmiyordum ve video atmıyordum biliyorsunuz. Yıpranmışım böyle tırnakla falan yıpranmışım. Böyle böyle soda açacağı. Niye iki tane ucu var bilmiyorum ama soda açacağı yani. Böyle soda açacağı. Heh. Şimdi bir normal fener var. Bu fenerin pili az olduğu için biraz şöyle şöyle şöyle. Az önce özel güçlerimle kapattım bu arada. Yani şöyle. Getir kamerayı. Şöyle. Şöyle ışığı gözüküyordur.
Bunu niye böyle yaptım? Çünkü bunun pili az. Soğuyunca çalışmıyor. O yüzden yani böyle. O yüzden şöyle şöyle yaptım. Bu da böyle bir ışığı var. Bir de şuradan bir ışık yapıyor. Böyle el gücüyle, pili bittiğinde el gücüyle. Şimdi sıra geldi buna. Bunun da bir pusulası var. Ondan sonra düdüğü var yine. Üttüremediğim bir düdüğü var ama var yani, çalışıyor. Ama ben şimdi yapamadım. Bu da magnezyum çubuğu. Bununla da böyle ateş yakılıyor. Ondan sonra başka ne kaldı? Konuşamıyorum arkadaşlar. Neyse. Evet. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve çana tıklamayı unutmayın. Bu tarz böyle tanıtım videoları, oyun videoları gelecek. Yani çok yakında gelecek. Ondan sonra videoyu beğenin, takip edin, paylaşın, yorum yazın. Kötü yorumlar yazmayın ve dislike atmayın. Olmuyor. Ve abone olun. Olmayanlar var. Biliyorum. Ama olmayabilir. Bu böyle evet. Ben yıpranmışım. Neyse. Abone olduğunuzda çanı da etkinleştirin. İlk yorum, ilk beğeni, ilk izleme sizin elinize gelsin. Ve bugünkü videomuz da böyleydi ve görüşürüz. Bay bay.